Sonrasında yaralıların birbirinin e, akıbetiyle ilgili devam ve tahsil konusunda bir koordinasyona girdik. Biz elimizden geldiğince e, bütün bu katliamı gerçekleştiren zihniyetin bu topraklarda e, halkımız nezdinde korku ve panik yaratmasını engelleyecek en güçlü duruşu ortaya koyacağız. Ankara'dan cenazelerimizi kitlesel uğurlayacağız ve gittiği her yerde de e, kitlesel karşılayacağız. E, toprağa emanet edeceğiz, Allah'a emanet edeceğiz ama geri kalanlar olarak da yerde dimdik duracağız. Bize boyun eğdirmeye çalışacaklarını zannediyorlarsa bu şekilde, geçmişte de yanıldılar, şimdi de yanıldıklarını göstereceğiz. E, şunu da belirteyim, yani stajyer başbakan bu akşam bazı açıklamalar yaptı. E, yalanla, yanlışla dolu, kendisinin bile inanmadığı bir e, konuşma yaptı. E, her şeyden önce şunu belirteyim. Ben Selahattin Demirtaş olarak e, kimseyi tehdit etmedim, etmem de. E, e, sadece birkaç ay içerisinde yüz elliden fazla arkadaşını bu ve benzeri saldırılarda kaybetmiş bir e, kişi olarak konuştum ve konuşuyorum. Konuşmaya devam edeceğim. Tek birinin failini yakalamadınız. Ne Suruç'un ne Diyarbakır'ın, Ankara'nın da yakalamayacaksınız. Arkasındaki güçleri ortaya çıkarmayacaksınız. Utanmadan, sıkılmadan bir başbakan olarak Suruç katliamının sanığını yakaladık. Hukuka, adalete teslim ettik dedim başbakan olarak. Bir saat önce söyledim bunu. Abdurrahman Açıkgöz'ü yakaladık, adalete teslim ettik diyoruz. Abdurrahman Açıkgöz canlı bomba paramparça oldu orada. Kimi yakaladın, nereye teslim ettin? Bütün Türkiye'nin gözünün içine baka baka yalan konuşan bir adamdan hayır gelir mi ya? Bugüne kadar hangi katliamın sonuçlarını, faillerini, arkasındaki güçleri ortaya çıkardınız? Hangisini yaptınız? Roboski'nin mi yaptınız? Gezi'de öldürdüğünüz çocukların hesabını mı verdiniz? Diyarbakır'da patlattığınız bombanın arkasındaki gücü ortaya mı çıkardınız? Suruç mu ortaya çıktı? Bu da ortaya çıkmayacak. Çünkü karanlık değil. Bunlar karanlık olaylar değil. Aleni bir şekilde Ankara'nın göbeğinde geliriz ve sizi paramparça ederiz mesajı verilmek isteniyor. Bu bize yönelik bir saldırı değil sadece. Kim A K P'ye, kim bu zihniyete kafa tutarsa biz hepinizi paramparça ederiz ve üstünü de örteriz demek istiyorlar. Kimse kimseye kandırmasın. Ben durup dururken birilerine iftira atmak için bunları söylemiyorum. Birilerini karalamak için, hele hele siyasi rant ve seçim kampanyası için asla bunları ifade etmiyorum. Sandığınız da, koltuğunuz da, sarayınız da batsın ama biz tek bir arkadaşımızın, halkımızın tek bir evladının tırnağını sizin çaldığınız trilyonlara değişmeyiz. Bunu bilin.
Bu kadar aşağılık bir zihniyet neredeyse H D P kendi mitingini bombaladı diyecek noktaya geldiler. Başbakan yarım saat konuşuyor, yirmi dakikasını bize, bize hakaret ve tehditle geçiştiriyor. Başbakan yüz kişinin, yüz arkadaşımın katledildiği mitingle ilgili konuşuyor. Konuşmasının yarısından fazlasını bana tehdide ayırıyor. IŞİD'le ilgili tek bir kınama cümlesi duydunuz mu? Yok. Halen bizi tehdit ediyor. Sen kimsin, nesin? Bizim başbakanımız falan değilsin, doğru. Ama bizim bu şekilde an be an, gün be gün katilimiz olmana da izin vermeyeceğiz. Bizi bu şekilde tehdit etmenize, boyun eğdirmenize asla izin vermeyeceğiz. Ortada bir çocuk oyunu oynanmıyor. Her gün ölüyoruz. Ölen biziz. Asker de biziz, polis de biziz. Kürt de biziz, Türk de biziz. Yoksul halkın evlatları olarak biz ölüyoruz. Siz ölmüyorsunuz. Sizin evlatlarınızın nerede ne yaptığını her gün izliyoruz. Biz ölüyoruz. Dolayısıyla hesap vermesi gereken biz değiliz. Sizsiniz siz. Devlet sizin elinizde. Ülkeyi siz yönetiyorsunuz. Her ölümden sorumlusunuz ve bunun hesabını vereceksiniz. Sizi hukuk karşısında, bağımsız yargının karşısına çıkarana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya bu ülkede her gün katliam yapmanıza izin vermeyeceğiz. Hele kameraların karşısına çıkıp bize parmak sallayıp tehdit ederek korkutacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Allah'tan başkasından korkumuz yok. Bir canımız var, halkımızın uğruna bin defa da feda ederiz. Korkacak bir şeyimiz yok. Saklayacak bir şeyimiz de yok. O nedenle değerli kardeşlerim, bütün olup bitenleri herkes elini vicdanına koyarak değerlendirsin. Ankara Türkiye'nin başkenti. Kuş uçsa devletin haberi olur. Kuş uçsa istihbaratın en güçlü olduğu şehirdir burası. Yüz binlik miting yapılıyor. Tek bir güvenlik önlemi yok. Ne ara sokaklarda, ne ana caddelerde. Tek bir güvenlik önlemi yok. Kendi mitinglerine bir bakın bakalım. on cadde ötesinden başlıyor güvenlik önlemleri. Kendileri miting yaptığında on cadde öteden başlıyor. Bugün barış isteyenlerin mitingine adeta iki tane canlı bombayı kendi elleriyle saldılar. Ne kontrol var, ne güvenlik var, hiçbir şey. Yetmedi. Canlı bombalar kendini patlatmış. Yerde yaralılar var. beş yüz yaralı var. Nefes alabilecek durumda değil. Kendi emirleriyle polisleri gaz attı oraya. Yaralılar zaten ölmek üzere, bir de gazla boğuştular. Yaralıları taşıyanlar gazla boğuştular. Polisin attığı gazla boğuştular. Polisin tomadan sıktığı suyla boğuştular. yüz cenazemiz yerde beş yüz yaralımız var. Bir de tomadan sıkılan gazla suyla uğraştı.
Bu mudur senin adaletin? Bunların hesabını vermek yerine çıkmış H D P'yi, Demirtaş'ı suçlayan, konuyu çarpıtan, kendi sorumluluklarını görmezden gelen bir tutum sergiliyorlar. Böyle bir aymazlık, utanmazlık olabilir mi? Gazeteci bakana istifa edecek misiniz diye soruyor. Beyefendi gülüyor. Gülerek cevap veriyor. yüz tane cenaze morgda bekliyor. Ülkenin atanmış memuru, sözde Adalet Bakanı sırıtarak cevap veriyor. Biz bunlara mecbur değiliz. Ülke olarak bunların kahrını çekmek zorunda değiliz. Halen bizi dışlayan bir tutum var. Halen bütün bunlardan sorumlu bizmişiz gibi, bütün bu ölümlerden sorumlu bizmişiz gibi bir tutum var. Ülkeyi biz yönetiyorsak hesap veririz. Bugün başbakan ben olsaydım çıkardım Türkiye toplumundan bin defa özür diler, istifa ederdim. Hatta onuru olan istifa değil, intihar eder. Böyle bir alçaklık karşısında. Bunlarda utanma yok. Bir tane haysiyetli, onurlu yok ki istifa edin çağrısı yapalım. Yok. Ve biz bunlar tarafından yönetiliyoruz. Nerede nasıl öleceğimizi, öldürüleceğimizi bilmeden bunlar tarafından yönetiliyoruz. Bunun adına ileri demokrasi diyorlar. O nedenle özellikle Davutoğlu'na sesleniyorum. Bizi tehdit ederek, hakaret ederek, daha cenazelerimiz morgdayken, daha parçalarını meydandan toplamamışken bizi suçlayan dilden seni men ederim. Haddine değil, sen başbakan bile değilsin. Başbakan bile değilsin. Ülkenin yönetimine zorla el koymuş, darbe yapmış bir kliksiniz. Sizin haddinize değil, bize parmak sallayarak, bizi tehdit ederek konuşmak sizin haddinize değil. Türkiye demokrasi ve barış çağrısından tahrik oluyorsa kusura bakmayın. Biz sadece kardeşçe yaşamak için bu mitingleri yapıyoruz, yürüyüşleri yapıyoruz. Asıl sorumlu, asıl tahrikkar sizsiniz. Her konuşmanız tahrik kokuyor. Cumhurbaşkanından başbakanına her konuşmanız sadece insanlarımızı birbirine düşman etmeye yarıyor. Size oy verenler vatandaş, geri kalanlar kuluz, tebayız, düşmanız. Size oy vermediğimiz için geri kalanların hepsinin katli vaciptir. Bunu her gün siz söylüyorsunuz. Her gün kameraların önüne çıkarak ayrımcılığı siz yapıyorsunuz. Yapmaya devam ediyorsunuz. Utanın, sıkılın. Düşün bu ülkenin yakasından, düşün. Ülkemizi sizden kurtaracağız. İnşallah o günler yakındır. Ülkemizi sizden kurtaracağız. Bu halkları, ezilenleri sizden kurtaracağız. O günler gelecek, hep birlikte göreceğiz. Teşekkür ediyorum.